Tekrardan merhaba. Şimdi Eylül ayı Ağustos'un özellikle de ilk iki haftasına kıyasla daha sakin geçecek bir ay. Birkaç tane böyle dikkat etmemiz gereken gösterge olacak ama tabii ki bir Merkür Retrosu var bu ay. Şimdi birazcık da olsa bu genel etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Burcunuzu bu genel etkiler hangi alanlarda etkileyecek tabii ki konuşacağız ama genel etkileri de merak ediyorsunuz çoğunuz. Ki zaten hepinizin haritasını birebir bilmemiz mümkün olmadığı için bence genel etkileri de bir izleyin çünkü bizi etkiliyor olabilir. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim ama yine de bu kısmı dinlemek istemiyorum ben diyorsanız burcunuzun başladığı dakika aşağıda yazıyor. Genel etkilerin bitip burcunuzu anlatmaya başladığım dakikadan itibaren direkt burcunuzun aylık yorumuna da ilerleyebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, dediğim gibi Eylül ayı Merkür Retrosu'nun haricinde ve bir iki açının haricinde aslında biraz daha sakin geçeceğini düşündüğüm bir ay. Öncelikle Merkür Retrosu ile ilgili her zaman, yani yılda ortalama üç kere Merkür Retro yapıyor ve her yıl bunu yapıyor. Artık en çok duyduğumuz retrosunu en çok duyduğumuz gezegen ama tabii ki hala bir takım sorular gelebiliyorlar bizlere. Ben yine bunlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hemen başta böyle küçük bir açıklama yapayım soruları olanlar için. Tekrar tekrar burç içerisinde de sizi de yormamış olayım. Şimdi Merkür Retrosu demek aslında Merkür düşünce ve iletişim gezegenimiz. Dolayısıyla bu dönemde düşüncelerin biraz daha içe dönmesi demek Merkür'ün retro olması her şeyden önce. Konuşmadan önce düşünmek demek, karar vermeden önce çok iyi etraflıca düşünüp değerlendirmek demek. Hatta bu sefer terazi burcunda retro olacağı için belki birilerinden fikir almak, sormak, etraflıca düşünmek ve terazi biliyorsunuz iki uçlu bir burçtur, iki taraflı gibi düşünün. O dengeyi sağlamak gerek. Bir yerlerde hayatımızda dengeyi bozup aşırıya gittiğimizi düşünüyorsak orayı bir toparlayıp orada dengeye gelmemiz gerekiyor. Mesela çok mu çalıştık? Biraz dinlenelim. Çok mu yattık? Biraz çalışalım, bir şeyler yapalım, yeni bir rutin edinelim. Ya da işte bir ilişkimizde çok mu vericiyiz? Biraz geri çekilelim gibi biraz geri çekilme zamanı aslında. Çok acele etmemek zamanı. Bir taraftan da yarım kalan, tamamlanması gereken işleri tamamlamak için ideal bir zaman dilimidir. Başladığınız bir şey vardır, öyle kalmıştır ya da daha önceden düşündüğünüz, ben bunu yaparım dediğiniz bir fikir vardır ama öyle kalmıştır. Şimdi onu hayata geçirebilirsiniz, onu tamamlayabilirsiniz. Merkür Retrosu'nda evet yeni başlangıçlar yapmak birazcık sıkıntı getirebilir. Neden? Çünkü retrolar gecikme, ertelenme, engellenme gibi konuları gündeme getirebilir. Neden? Çünkü aslında sistem bize diyor ki ya sen bak yeni bir şeye başlamaya çalışıyorsun ama ya burada senin daha tamamlanmamış bir şeylerin var ya da belki acele ediyorsun. O yüzden biraz belki de gecikmeler, engeller söz konusu olabilir. O yüzden Yepyeni sıfır kilometre bir şeye başlamak yerine olanı değerlendirme zamanı. Bir de zaten süreçte olan bir şeyi yapabilirsiniz. Bu her retro için geçerli. Yani siz diyelim ki Merkür Retro'ya başlamadan önce nikah günü almıştınız. Evleneceksiniz Merkür Retrosu'nda belki. Ya da işte bir iş anlaşması vardı gündeminizde. Görüşmeye gittiniz. Belki ikinci görüşmeye çağrılacaksınız ya da belki tamam denecek ve işe başlayacaksınız. Ama zaten gündemdeydi. Yani Merkür Retrosu başlamadan önce zaten ben bunu düşünmüştüm. Zaten benim aklımdaydı. Zaten gündemimdeydi dediğiniz bir konuyla alakalı devam edebilirsiniz. Biz sadece yepyeni başlangıçlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani Merkür Retrosu bugün başladı, hiç aklımda yoktu. Yarın gideyim de evlenme teklifi edeyim dedim. Hiç aklımda, gündemimde yoktu. Ev satın almaya karar verdim gibi. Yani retro döneminde yeni bir fikir, yeni bir konu, yeni bir oluşum varsa biraz daha dikkatli, yavaş ve mesafeli davranmakta yarar var. Yapmayın diyemeyiz. Zaten haritalarınızda hangi alanları etkilediğini de bilemeyeceğimiz için herkesi aynı şekilde etkileyemez. Yani herkes evlenmesin, hiç kimse imza atmasın. Sonuç itibariyle biz rutinlerimize devam edeceğiz bir şekilde. Rutinlerimiz değişmeyecek. Yapmamız gerekeni ya, o zaman Merkür Retrosu'nda duralım, hiçbir şey yapmayalım. Yani öyle bir şey yok. Belki ev arıyordunuz, retroda ev bulacaksınız. Retroda tutacaksınız evi, sözleşmeyi imzalayacaksınız. Yani evet, belki bir takım resmi pürüzler çıkabilir, bir şeyler biraz böyle gecikmeli olabilir falan ama sonuçta olur da zaten gündemdeyse. Dediğim gibi yepyeni bir başlangıç yapmayın ve bunu alın, hangi konuya istiyorsanız oraya koyun arkadaşlar. Yani şunun içinde mi, bunun içinde, her şey için. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey konunun ne olduğu değil, yeni mi, zaten var mı? Bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Zaten vardı, devam. Yoktu, mesafeli, dikkatli, yavaş hareket ediyoruz, acele etmiyoruz. Merkür Retrosu üç hafta sürecek. dokuz Eylül tarihi itibariyle aslına bakarsanız Eylül'ün dördü beşi gibi retro öncesi yavaşlama dönemine girecek. Yani Eylül'ün ilk haftası Merkür yavaşlayacak. Hatta yavaşlama dönemleri Merkür'ün retro dönemlerinden çok daha önemli ve etkilidir. Retroda daha rahat hareket ederiz. Yavaşlama döneminde her şey birbirine girer. O yüzden şimdiden işinizi gücünüzü buna göre planlayın. Hiçbir şeyi ertelemeyin, tamamlayın. Çünkü hepsi üst üste gelir Merkür Retrosu'nda. Özellikle o yavaşlama döneminde ve bir Ekim'e kadar Merkür Retrosu devam edecek ve retro sürecinde Başak Burcu'na gerileyecek. yirmi üç Eylül tarihinde Başak'a tekrar gerilemiş olacak. O dönemde de hesap, kitap, detay gerektiren konular, Özellikle sözleşmeler, imzalar, araştırmalar, sağlıkla ilgili konular, mesela uzun zamandır ertelediğiniz bir konu yeniden gündeme gelebilir. Zaten gelsin ki tamamlansın, konu kapansın, bir daha da açılmasın, artık kafamız rahat etsin gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında Ay'a Mars-Jüpiter altmışlığı ile başlıyoruz. Destekleyici bir açıyla başlıyoruz aslında. Düşüncelerimizi, hedeflerimizi, ideallerimizi hayata geçirmek, eyleme geçmek açısından da oldukça destekleyici ve hareket getirecek bir açı. Alım satımlarla ilgili, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili oldukça destekleyici olacak. Fakat üç Eylül'de Merkür-Jüpiter karesi var ve bu kare Merkür retro iken on sekizinde tekrar edecek. Dolayısıyla ay içerisinde biraz böyle bazı tepkileri abartmak, tutamayacağımız sözler vermek, boyumuzdan büyük işlere kalkışmak, olmayacak duaya amin demek gibi potansiyeller var. Bunlara dikkat edin. Aşırı iyimserlikle büyük riskler alabiliriz. Yapamayacağımız bir şeyin altına elimizi sokabiliriz. Yapamam, yapamayacakmışım sonradan diyebiliriz. Sonradan da geç olabilir. O yüzden böyle birazcık acele kararlardan, gaza gelip ben bunu yaparım ya gibi durumlardan, hallederiz hallederiz deyip birilerine söz vermekten uzak durun. Gerçekten bir şeyi yapabiliyorsanız, arkasında durabilecekseniz hodri meydan diyor gökyüzü, hatta destekliyor. E, burada kastettiğim abartmayın. Hiçbir durumu, sözü, durumu, olayı abartmayın diyor bizlere. beş Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor. İlişkilerimizi düzeltiyoruz. E, her türlü sosyal ilişkimizi, parayla olan ilişkimizi belki birazcık toparlıyoruz, düzeltiyoruz. Belki daha tutumlu olduğumuz, birikim odaklı olduğumuz, hesap kitap yapacağımız bir süreç olabilir. Aynı zamanda sosyal anlamda da ikili ilişkilerimizi düzenlediğimiz, işte küslük, kırgınlık varsa belki konuştuğumuz, gönül almaya çalıştığımız, evlilikte veya ikili ilişkimizde kendimizi adama potansiyelimizin olduğu, hizmet etmek, ona faydalı bir şeyler yapmak, onun için fedakarlıkta bulunmak arzusunda olduğumuz bir zaman dilimi ama üzümün çöpü armudun sapını çok fazla ayıracağız, kafaya takacağız. O yüzden biraz da böyle gözünün üstünde kaş var gibi durumlara da çok müsait bir zaman dilimi olacak. Fazla eleştirel, hiçbir şeyden memnun olmayan, tatmin olmayan, beğenmeyen bir insana dönüşme potansiyelimiz de söz konusu olabilir. Her şeyi kontrol etmeye çalışan, detaylara takılıp bütünde bir şeyleri gözden kaçıran, çok güzel bir ortamda arkadaşlarınızla yemek yiyorsunuz diyelim ki, her şey süper, bol kahkahalı, çok keyifli bir an. Neymiş işte çatala saç düşmüş, atıyorum mesela, ona takılıp bütün geceyi herkese zehir etmek potansiyeli mesela. Küçücük bir detay bütün oradaki güzellikleri sildi gitti. Bunun gibi bir örnek üzerinden aslında biraz daha dikkat gerektiriyor bizlere sevgili arkadaşlar.
Bu ayın zaten yeni ayının dolunayını ayrıca yayınlıyorum ben anın haritalarıyla beraber, biliyorsunuz ki. Ay ortası birazcık dikkat çekiyor bir de. Güneş-Neptün karşıtlığımız var. Sonrasında Venüs-Neptün karşıtlığımız var. Bu biraz böyle halsizlik, isteksizlik, dağılmalar, bunalmalar, zehirlenmeler, ilaçlarla veya besinle alakalı, ilişkilerde aldanma, aldatma veya fazla şüpheci ve kuruntulu yaklaşımlar gibi potansiyelleri gündeme getirebilecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım burcunuzu bu ay genel olarak şöyle bir neler bekliyor ama her hafta haftalık burç yorumlarında da buluşuyoruz. Daha detaylı olarak zaten konuşuyoruz. Her cuma akşamı saat on dokuzda yine kanalımda buluşabiliriz haftalık burç yorumları için. Şimdi burcunuza ilerleyeceğiz. Ve aslan ve yükselen burcu aslan olanlar, şimdi bu ay biraz daha aslına bakarsanız sakin ve akışkan enerjiler var. Yani Ağustos'un ilk iki haftası gibi kareler, karşıtlıklar falan var ama böyle bizi çok zorlayacak minvalde değil. Şimdi öncelikle bu ay tabii ki bir Merkür Retrosu var. Videonun başında genel detaylarından ve retroda ne yapıp ne yapmamamız gerektiğinden bahsettim. Sizi etkileyeceği alan üçüncü eviniz. üçüncü evde seyahat edecek. Yakın çevre, yakın arkadaşlar, kardeşler, kısa seyahat trafiği, eğitim, karar almak, düşünmek gibi konular etkilenecek. Şimdi yanlış anlaşılmalar bu dönemde çok olabilir. Yanlış mail göndermek, yanlış kişiyi aramak, yanlış adrese gitmek, aracınızın bozulması, yolda kalmanız gibi potansiyeller var. O yüzden dikkatli olun. İşte otobüsü kaçırmak, bir türlü zamanında uyanamamak, işe geç kalmak gibi gibi birçok potansiyel barındırıyor sizler için. Bununla ilgili dikkatli olun. Olumlu tarafıyla ise eski arkadaşlarla ya da yakınlarınızla, belki kuzenlerle, akrabalarla bir araya gelmek, sık seyahat etmek, kısa seyahat trafiğinizin yoğunlaşması bu dönemde, özellikle de bir Ekim'e kadar olan dönemde, hatta bir şeylerin çok üst üste gelmesi. Burası iletişim trafiğini de arttıran bir yerdir. Özellikle online iletişim trafiği, sosyal medyadan belki yazışmalar, görüşmeler, toplantılar gibi bir durum da söz konusu olabilir. Eğitimle alakalı da işte kafa karışıklıkları, genel olarak kararsızlıklar söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var bu anlamda. Yakın çevrenizle ilgili bir takım haberler alabilirsiniz ya da eski arkadaşlarınızdan haber alıp haberleşebilirsiniz. Uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Merkür'ün iki kere ay içerisinde Jüpiter karşıtlığı olacak. Bu karşıtlık bir tamamlanmayı getirebilir. Bu tamamlanma hukuksal konularda bir dava varsa, yurt dışıyla bağlantılı bir konuda, belki ithalat, ihracat yapıyorsunuz ya da yurt dışına bağlı bir şirkete geçeceksiniz, belki görüşmeleri devam ediyor gibi. Ya da işte eğitim, uzun seyahatler, yurt dışıyla bağlantılı konularla alakalı bir tamamlanmayı da getirebilir. Bazı gündemleriniz varsa artık bir sonuç, bir tamamlanma, bir şeylerin netleşmesini de getirebilir. Ama biraz kafa karışıklığı, dağınıklık, kaos, dediğim gibi bir şeylerin üst üste gelmesine dikkat edin.
Bunun dışında hem Venüs hem Güneş para evinizde seyahat edecek. Biraz para odaklısınız, yeteneklerinize odaklısınız. Birazcık böyle Venüs'ün başağa geçmesiyle değersizlik duygusu tetiklenebilir açıkçası. Fazla memnuniyetsiz, şikayetçi, huzursuz bir enerji de açığa çıkabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var ama genel olarak birikim odaklı olduğunuz, hesap kitap yaptığınız bir zaman dilimi, biraz bakım ve sağlık harcamaları gündeme gelebilir. on yedi yirmi dört Eylül tarihleri arasında da lütfen dolandırılmalara, kandırılmalara dikkat edin. Para kaybetmek, paranızı birine kaptırmak ya da cüzdanınızı düşürmek, değerli bir eşyanızı bir yerde unutmak gibi birazcık sıkıntılı açılar var o noktada. Bunun dışında sosyal çevrenizde gittiğiniz bir düğünde, bir ortamda tanıştığınız biriyle uzun vadeli ve ciddi bir ilişkiye başlamak ya da bir ortaklık, yeni bir projeye dahil olmak veya beklentileriniz ya da yapmak istedikleriniz, ideallerinizle ilgili bir fırsat bulup harekete geçmek, uzun vadeli bir şey başlatmak açısından da çok destekleyen bir aydasınız. Özellikle ay sonunda bu enerjiyi daha yoğun hissedeceksiniz. Ay başında da bununla ilgili çok heyecan duyabilirsiniz. Yani bir an önce yapmak istiyorum sabırsızlığı olabilir. Ama ne demiştim? Merkür-Jüpiter karşıtlığı biraz abartılı hareketlerden, aşırı iyimserlikten uzak, gerçekçi olmamız gereken bir zaman olduğuna işaret ediyor. Yeni bir bölüme geçmek, terfi almak, iş değiştirmek, iş ortamında bir değişiklik gibi potansiyellerde söz konusu. Zam da alabilirsiniz bu arada sevgili aslanlar. Bu açıdan değerlendirdiğimizde aslına bakarsanız çok da fena değil bu ay sizler için. Tabii ki haftalık detaylar bizlere ne diyecek? Ayın geçişleri ruh halimizi biliyorsunuz en çok etkileyenler. Olanlara bizim bakış açımızı da beraberinde getiriyor. Umuyorum keyifli bir ay geçirirsiniz. Güzel anılar bırakırsınız bu ayla ilgili hafızalarınızda. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.